Herkese merhaba, buralar benim adım Alperen arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yeni bir video. Bugün animasyon izleyeceğiz. Çok güzel bir kanal kanalın ismi Animatrak. Onu da abone olmayı unutmayın. Gerçekten güzel ve komik yapıyor animasyonlar. O zaman hadi konuşmayacağım ve videomuza başlayalım. <laughs> Kafayı yemiş.
Evet, bugün her şey evet günü. Bugün ölüm günü. Bugün bana yaptıklarının hesabını sorma günü. Evet, hazır mısın?
Hazır değilim, dur ya bir düşüneyim bari.
Artık bundan sonra bana Haşmetli Enes demeni istiyorum. Yani her ben bir şey emrettiğim zaman evet Haşmetlim diyeceksin bana.
Evet Haşmetli Enes.
Haşmetlim.
Haşmetli niye diyorum ben?
Öyle diyeceksin.
Evet Haşmetlim Enes.
Evet işte böyle. Tamam hadi çekmeye başlayalım. Ne
Ben
Böyle bir şey
bana?
hala şoktayım ya.
yok ya. Yem o olamaz. İğrenç.
Tamam hadi sen takıl, ben böyle normal, sen takıl kafana göre.
Benim yapacağım bir şey var mı? Benden ilgili bir şey var mı?
Yok sen takıl öyle, doğal ol ya, doğal bir vlog bu, İstediğini yap, kafana göre takıl.
Ne yapayım ben, televizyon mu seyrediyorum?
Evet takıl sen kafana göre ya, bir şey televizyon izle.
Ya Enes Allah'ını seversen ya. Oğlum köpek misin lan sen? Hayvan. Geri zekalı mısın ya?
Yemek tuzağı o. İnanılmaz olacak.
Ama arkadaşlar amcam üzüldü, amcamın gönlünü almam lazım. Gönlünü alayım değil mi? Gelin. Hazır mısın? Sana muhteşem bir sofra hazırlattım.
Aa.
O zaman gömüyoruz, ben acıktım.
Evet Haşmetlim. Ben Antalya'nın korucusu Spiderman.
Yine patladı ya yine. Öl. Evet öl.
Ağzına sıçtım köpek.
Lan küfürlü ya.
Geri zekalı beni denize sokacaktı, unuttu.
Sazan abi. Anlamadım. Şurası küfürlü.
Enes ağzına sıçtım. Sana yemin ediyorum var ya.
İşte gördüğünüz gibi Animatrak kanalı. Abone olmayı unutmayın. Neyse o zaman öbür videomuza geçelim. Diğer videomuzdayız.
Acısız bir tane dürüm. Anlaşıldı tamam. Bak buraya çocuk adam. Bu senin bir. Bu çocuk adamın. Nar ekşisi ister misin? Yok istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın. Yeşillik bırakıyorum sana. Limon sever misin? Evet Allah razı olsun olasın. Bak çocuk adamım. Yeter mi bu? Aha. Aç elindeki poşeti bana doğru çevir lütfen.
Kafayı yedi ya.
Bu çocuk adamın. Evet. Nar ekşili acı sever misin?
<laughs>
Hayır. Bak çocuk adamın kardeşine bak. Nar ekşisine bak.
Kafayı yedi ya.
Dur dediğin anda duracağım. Bak buraya. Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam?
<laughs>
Yeter mi? Bak buraya. Yeter mi? Bak buraya.
Oo.
Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Aç şunu. Aç şunu bırak. Eline sağlık. Harikasın. Hoşça kal.
Güzel güzel çalıyor ha. Kafayı yemiş Ali Usta. O zaman diğer videomuza geçelim. Diğer videomuzdayız.
Sebebi ziyaretimiz malum Rüstem Ağa. Gençler konuşup anlaşmışlar. Ben CJ'yi severim, evladım gibidir. Geçmişte bazı kirli işlere bulaşmış olsa da özünde pırlanta gibi bir çocuktur. Sözün özü Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını oğlum CJ'yi istiyorum Rüstem.
Bana bak Rıza Efendi, hatırın olmasa bu CJ denen denyonun ümüğünü sıkarım. Daha bir balta hesap olamamış, gelmiş burada kızımı istiyor. Şunun sıfata bak. Ne işe yararsın lan sen? Yok efendim uyuşturucu satıyor he. Yok efendim eşkıyalık yapıyor he. Ben de it kopağa verilecek kız yok Rıza Efendi, duymamış olayım. Defolun. Defolun. Lanet olsun moruk. Bu kadarı da fazla ama. Sen de tefecilik yapıyorsun. Biz bir şey diyor muyuz? Bak vallahi 155'i ararım. Defolun. Defolun.
Haydi CJ yürü.
Hainler.
Nasıl kal? Grand Theft Adana kız kaçırma görevi. Sizce çok komik ya.
CJ oğlum gel bu işten vazgeç. Bak bu Rüstem Ağa Adana'nın en büyük mafyası. Oralarda görürse yaşatmaz seni. Mümkünü yok Rıza baba, vazgeçemem. Emine ile birbirimizi seviyoruz. Kaçıracağım onu. Tamam oğlum, Allah'ından bul, bir şey demiyorum. Ama bu işin içinde ben yokum.
Nasıl gidiyor ya sanki o ama çok güzel yapılmış ya.
Koklu zar.
Saat 1'de 10 saati gösteriyor falan.
Alo birader, açsana lan yolu. Şşş, lan.
Oo, çıldırdı. Sizce çıldırdı arkadaşlar.
Kolunda bilezikler, oy sana dolanayım, oy oy canım.
Bakın polise ne diyecek. Hırsız CJ.
Bana bak Emine, bir daha seni bu CJ denen Denyo'nun yanında görürsem ikinize de acımam söyleyeyim.
Ya. Taşıcı.
Aman Allah'ım, CJ yiğidim beni kaçırmaya gelmiş. Hemen gitmeliyim.
Bir tane daha izleyeceğiz. O da güzel bir animasyon.
Hayırdır kızım, bir yere mi gidiyorsun?
Biraz da şeyli ama.
Neredesin Emine, neredesin? Baban gelmeden buradan kaçmamız lazım.
CJ, of bırakın beni, bırakın.
Demek kızımı kaçıracaktın CJ efendi. Ben de senin şimdi biraz tadını kaçıracağım.
Oğlum Haydar da çok anlaşılmıyor Haydar.
Hayır.
CJ ölüyor ya.
Boşuna arkadaşlarını arama CJ. Seni elimden kimse alamaz.
Baba hayır, lütfen yapma.
Böyle bir kafam olur. Bu ne? Çıldırdın mı CJ? Bak. CJ dursana, çıldırmış. Lan kafa. Aşağıya bakın.
Bir şeyler yapın, durdurun. Kızım elden gidiyor.
Evet, Sakar Şakir izleyelim hemen şuradan.
Haydi 9 arabası kalkıyor. İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim.
Doğan Körfez.
Kalkıyor. Tamam mı Mustafa? Tamam abi gidelim.
Neyse o zaman Grand Theft Adana 2 oyun izlemeyeceğiz. Hani 5 veya 10 arasında gelirse böyle animasyonlar daha da gelecek.
Dursana lan Mustafa, gelen var.
<laughs> Ne?
Beni unuttun lan eşşoğlu eşek. Hay Allah. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
<laughs> Sakar Şakir.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Sakar Şakir'i de televizyondan izlemeyi unutmayın. Ama bazen de çıkmıyor yani Şaban. Yani mal.
Hadi Sakar koş, çabuk ol. Tut lan bavulu. Tut tut, ver, ver bavulu. Dikkatli olsana oğlum. Ya koş, atla içeri. Hadi. Nasıl atlayayım oğlum? Ya at ayağını, at şu ayağını içeri. Hangi ayağımı atayım? Ya ayağını. Düşeceğim ama. Düşmezsin, atla dedik sana be. Ver şu elini. Çeksene oğlum.
Çok benzemiş ya güzel.
Dur, dur.
Mal.
Bakıyorlar.
Niye indirin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni.
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun?
<laughs> Sakar da kafayı yemiş.
Merhaba Yusuf abi. Nasılsın bakalım?
Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul'a arabayı dağıtmadan götürebilelim.
Doğru ya. Yani tam
Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> Merhaba kardeş. Merhaba.
Ne kadar utansın. Utanç Ya.
Merhaba canım.
Utan bir utanmak lazım. Ben olsam utanırdım. Bu da nasıl bakıyor kafayı değişik ya. <laughs> He, bu da yani. Valla bakıyor. Şaban da bir şey görmüyor ya. Kafasını koyuyor. Yani tam olmuş yani. Bu yer tam bir olmuş. Ezildi. Şapkasını eziyor ya.
Kalk ulan şapkamın üstünden.
Oğlum otobüs de ayağa kalkıyor.
Senin mi? Ben de İstanbul'a amcamın mirasını almaya gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar, İçiniz rahat olsun, ben artık milyonerim.
<laughs> İşte bu da böyleydi. Bu da son videomuzdu. Eğer bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi 10 ve 10 veya 10 ve 5 veya 10 arasında like gelirse videolar böyle bu tarz videolar yine de devam edecek. Bir de bir tane abone de süper olabilir ve böyle komik videolar gelebilir. Neyse, hoşça kalın, bay bay.